Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Murakabe, Allahu Teala Azze ve Celle bizi görüyor, gözetliyor. Biz de Allahu Teala'yı görüyormuşçasına Allah'a ibadet etmemiz gerektiğini bilmemiz lazım. Biz yalnız iken, cemaatte iken, toplumda iken nerede olursak olalım Allah bizi görendir, gözetleyendir. Hiçbir zaman yalnız değiliz. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Siz nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Allahu Teala Azze ve Celle Şuara suresi ayet 219'da buyuruyor. اَلَّذ۪ي يَرَاكَ حِينَ تَقُومُ وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ. O Allah öyle bir Rab ki يَرَاكَ حِينَ تَقُومُ. Sen yalnız iken kalktığında Allah seni görendir. وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ. Ve secde edenlerle beraber hareket ettiğinde de aynı şekilde Allahu Teala seni görüyordur. Yani biz yalnız başımıza namaz kılsak da, cemaatin içinde de namaz kılsak Allah Celle Celaluhu bizi görendir, gözetleyendir. Bütün ibadetlerimizi, hal ve hareketlerimizi kontrol ve gözetleyendir. Onun için yalnız da olursak Allah'a yakışır bir şekilde ibadet etmemiz lazım ve cemaatin içinde de namaz kılıyorsak yine Allah'a, Allahu Teala'ya yakışır bir şekilde ibadet etmemiz lazım. Kulluğumuzun gereğidir bu. Ve tekallubeke fis-sacidin. Secde edenlerle beraber hareketlerini görüyor Allah diyor. Demek ki biz yalnız başımıza değil, bazen sünnetler tek başımıza kılabilir ama farz namazları cemaatle وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. Ruku edenlerle beraber ruku edin. Secde edenlerle beraber secde ediniz. Yani bizi cemaate teşvik ediyor Allah Celle Celaluhu. Cemaatle namaz kılmamızın gerektiğini Allahu Teala bize bildirmektedir. Yine Allah Celle Celaluhu Hadid suresi 4. ayette وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Siz nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Karada olsanız, havada olsanız, denizde olsanız, evinizde olsanız, camide, yolda, nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. O sizi görendir, gözetleyendir. Bütün hal ve hareketlerinizi bilendir. Yine Allah Celle Celaluhu Ali İmran suresi 6. Ayet-i celilede İnna Allah la yakhfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis sema. Gökte ve yerde hiçbir şey Allah'a gizli kalamaz, kalmaz. Yani gökte ve yerde her şeyi bilen, her şeyi kontrolü altına alan ve her şeyin bilgisi yanında bulunan kimdir? Allah Celle Celaluhu'dur. İnna Allaha la yakhfa aleyhi şey'un. Gizli kalmaz. Fil ardı, yeryüzünde, ve la fis semai, gökte. Yine Allah Celle Celaluhu evet Fecir suresi 14. Ayette inne rabbeke lebil mirsad. Rabbin ya Muhammed gözetlemektedir. Yani bütün insanları gözetleyen kimdir? Allah Celle Celaluhu'dur. Allah Celle Celaluhu yine Gafir suresinde ayet 19'da ya'lemu khainetel a'yun ve ma tuhfis sudur. Allah hain gözleri tanır. Yani böyle gözlerinde hainlik olan, kalbinde hainlik olan ve haram yapan kimseleri Allah onları bilendir. Ve mâ tuhfis sudur ve kalplerin sakladığı, kalplerin gizlediği bütün niyetleri bilen kimdir? Allah'tır Celle Celaluhu. Bizim kalbimizin derinliklerinde var olan niyetlerimizi yine Allah Celle Celaluhu'dur. Velev ki biz onu açığa çıkarmasak da, velev ki biz onu izhar etmesek de Allah o kalbimizde var olan bütün niyetlerimizi bilendir. Onun için niyetlerimizi güzel yapmamız gerekir. Kalbimizde kini, nefreti, buğzu, adaveti değil, kalbimizde sevgiyi, muhabbeti ve Müslümanlara yardımı, o yardım sevgisini kalbimizde beslememiz gerekir ki kalbimiz temiz olsun. Çünkü orası nazargâh-ı ilahidir. Allah oraya nazar eder. O kalbi kirletmememiz gerekir. Eğer onu kirletirsek Allahu Teala'nın nazargahı olan kalbi elbette onu kirletmiş oluruz. Kalp Allah'ın yapısıdır. Kabe ise kul yapısıdır. Bir Kabe'yi yıkmak mı daha günahtır yoksa kalbi yıkmak mı daha günahtır? Elbette kalbi yıkmak 70 defa Kabe'yi yıkmaktan daha vebaldir ve daha ağırdır.
Çünkü kalp Allahu Teala'nın yaptığı bir mekanizma ve bir merkezdir. Ama Kabe ise o kadar muazzam olduğu halde, bütün insanlar onun etrafında tavafa durdukları halde yine bir mümin kalbi Allah katında bir mümin kalbi kadar olamaz. Onun için müminin kalbini kırmamamız lazım. Müminin kalbine kin ve nefret sokmamamız gerekir. Kalbimizi iman ve muhabbet ve sevgi ile doldurmamız lazım. Evet, bu minvalde bir hadis-i şerifi de inşallah okuyalım. Ondan sonra sohbetimize son verelim. Cibril hadisi vardır. O biraz uzun olduğu için bu gece onu sizinle paylaşmayacağız. İnşallah daha zamanımız geniş olduğu da onu anlatacağız. Ama kısa bir hadisi sizinle bu akşam paylaşalım inşallah. Bu hadisi şerifi Ebu Zer Cündüb bin Cünade, yani Ebu Zer diyoruz, Ebu Zer'il Gıffari radıyallahu teala an, Allah ondan razı olsun.